herkes olay yerine geldik. Burada hiç kimse yok. Tamam. Eee buraya geldik. Kimse yok. Bu ses ne ya? Nereden geldi? Silahlarımızı alalım. Ben aldım. Ya benim silahla yetişemiyorum. Ses bu taraftan geliyor. Ya ben alamadım yetişemiyorum. Alamıyorum. Abla sakın kapatma. Ah oh be aldım. Hey abla orada mısın? Bagajın kapağını tut. Nisa nerede ya? Bekleyin, belki beni hareket bulur. Of ya, burada kaldım iyi mi? Of arkadaşlar, nasıl çıkacağım ben buradan? Nisa neredesin? Sesimi duyuyor musun? Of ya. Ha, telefon. Ablamı arayacağım şimdi. Aha Nisa arıyor. Alo. Ormandayım ya seni arıyorum. Sen neredesin Asım? Ne? Bagaja gitti mi kaldın? Tamam bekle hemen geliyorum. Ee araba yok. <laughs> Eyvah yerini mi unuttum yoksa? Şu taraftan mıydı? Şu tarafa koşayım. Eyvah. Hadi, hadi. Of. Açılsana. Bu oh. böyle olmayacak bir şeyler yapmam lazım. Neyse, bekle. Ben bir şeyler bulup geleceğim. Tamam, hadi bekliyorum. Acele et. Ya, yok mu bir şeyler? Sopa, demir, çubuk ya, yok. Olur işte. Çok iyi olur. Geldim Rita. Hadi. Bir de şuradan dönüyorum. Ya çabuk ol abla. açılacak. Nisan dayan. Ah, yarısını açtım. Tamam abla hadi bekliyorum. Hadi, hadi. Oluyor, oluyor. Açılıyor. Vallahi açılıyor. Hmm, tamam, açılacak. Yarısını açtım. Nisa dayan. Açılıyor. Oluyor. Sonunda. Çok teşekkür ederim. Beni burada bırakmayacağını biliyordum. Ben seni hiç bırakır mıyım?